İstekli teklif vermiştir. İsteklerin adını ve teklif tutarlarını okuyorum. Birinci sırada Tülay Arıkanoğlu teklifi bir milyon yüz yetmiş üç bin sekiz yüz Türk Lirası, teminatı uygun. Salpa Gıda Pazarlama Limited Şirketi teklifi yirmi beş milyon otuz bin altı yüz Türk Lirası, teminatı uygun. Bir başka isteklimiz Baştan Argo Anonim Şirketi teklifi yirmi iki milyon sekiz yüz elli iki bin Türk Lirası, teminatı uygun. Ömer Selim Gıda Limited Şirketi teklifi yirmi üç milyon dokuz yüz seksen iki bin altı yüz Türk Lirası, teminatı uygun. Bir başka isteklimiz Avantaj Gıda Limited Şirketi teklifi yirmi yedi milyon beş yüz altmış bin Türk Lirası, teminatı uygun. Mehmet Emin Sanlı'nın teklifi dört milyon yüz doksan yedi bin Türk Lirası, teminatı uygun. Yılmazoğulları Gıda'nın teklifi dört milyon dokuz yüz kırk beş bin altı yüz Türk Lirası, teminatı uygun. Toma-, Tomato Gıda Anonim Şirketi teklifi on milyon dört yüz bin sekiz yüz altmış Türk Lirası, teminatı uygun. Er Oğuzcanlar Limited Şirketi'nin teklifi on bir milyon yüz elli beş bin Türk Lirası, teminatı uygun. Burvey Kuyumculuk Gıda Meşrubat Nakliyat teklifi dokuz milyon yirmi bir bin altı yüz Türk Lirası, teminatı uygun. Son olarak Onaylar Gıda Emlak Limite Anonim Şirketi'nin teklifi yirmi dört milyon dokuz yüz elli iki bin Türk Lirası'dır. Bu isteklerimizin de teminatı uygun. Kısım bazında yaklaşık maliyeti okuyarak oturumu sonlandıracağım. Birinci kısmın yaklaşık maliyeti on üç milyon üç yüz yirmi bin Türk Lirası. İkinci kısım bir milyon iki yüz bin Türk Lirası. Üçüncü kısım bir milyon dokuz yüz on üç bin dört yüz Türk Lirası. Dördüncü kısım iki milyon yüz yetmiş üç bin dört yüz Türk Lirası. Beşinci kısım dört milyon altı yüz elli üç bin dört yüz Türk Lirası. Altıncı kısım iki milyon dört yüz elli bin Türk Lirası. Yedinci kısım beş milyon Türk Lirası'dır. Toplam otuz milyon yedi yüz on bin iki yüz Türk Lirası'dır. İhaleye katılımınız için teşekkür ederiz.